Adana'da Teknofest yarışmalarına hazırlanan gençlere motivasyon yemeği veren mahalle esnafı, gençlerimize bu tip etkinlikler moral verir. Hem kuyruk yağda zihin açar şeklinde konuştu.
Adana'ya gelek mi? Montumuzu giyek mi? Teknofest'e gidek mi? Heye kardeş kalk gidek. Gidek gidek gel gidek, Teknofest'e gel gidek. Gelecek bizi bekler. Heye kardeş kalk gidek. Adana'da uçak mı? Dronla yarışak mı? Robotla konuşak mı? Heye kardeş kalk gidek. Gidek gidek gel gidek, Teknofest'e gel gidek. Gelecek bizi bekler. Heye kardeş kalk gidek. Teknofest'e varak mı? Gençlerle buluşak mı? Gururla dolaşak mı? Heye kardeş kalk gidek. Gidek gidek gel gidek, Teknofest'e kalk gidek. Gelecek bizi bekler. Heye kardeş kalk gidek. Gidek gidek gel gidek, Teknofest'e kalk gidek. Gelecek bizi bekler. Heye kardeş kalk gidek. Heye kardeş kalk gidek.